Evet, zor bir deplasmana geldiğimizi biliyorduk. Hem Demirspor'un formu, hem kadrosunda barındırdığı özel oyuncular, hem stat ambiyansı bizim için gerçek bir deplasman durumundaydı maçtan önce. Ama biz burada sakin kalarak, topa sahip olarak Demirspor'un yüksek temposunu bir şekilde durdurma planıyla maça başladık. İlk yarı evet dönem dönem Demirspor'un öne çıktığı pozisyonlar oldu. Dönem dönem topa sahip olduk ama pozisyon anlamında, girişim anlamında net bir şekilde Adana Demirspor'un daha efektif olduğunu söyleyebilirim. İkinci yarı genel oyun akışı çok dengeliyken dönem dönem topa biz sahip olduk, dönem dönem onlar ama yine pozisyona girme açısından bizden daha iyilerdi açıkçası. Evet, bugün iyi bir mücadele oldu, keyifli bir maç oldu. Biz de dönem dönem karşılık verdik ama pozisyonlara baktığınız zaman rakibin, bizimkileri de yanına koyduğumuz zaman biz buradan bugün bir puanı alıp ayrılıyoruz. Bunu bir kazanç olarak görmemiz gerekiyor. Tabii ki 3 puan isterdik ama maç geneli bize bir puanı da kazanç olarak gösteriyor. Evet, mücadelemize devam etmemiz lazım. Ofansif oyunda daha etkili olmamız gerekiyor. Maçın bendeki özeti bu.